Hayatın rengi saf hüzün. Rastlantıya doymuş yağmur bulut rahminde. Nasıl da çözülüyor sicim sicim ellerim. Su oluyor, sel oluyor ve nehir. Anlamak için didiniyor insan. Anlamak ölümle bir. Değil mi ki öleceğim? Ölecek gül, ağaç ve şehir. Köprüler bedel biçilmiş, kendi bedenimden geçeceğim. Bir damla suda mayalanan can nasıl da parçalayıp yıkıyor çeperleri. Yol oluyor, yok oluyor ve zehir. Kurtulmak için çırpınıyor insan. Kurtulmak, tutulmakla bir. Değil mi ki her şey akar ve aktıkça acıkır karanlığa? Değil mi ki bil der yaşayanlar, bil. Ama bilmek tutar beni. Hayatın rengi saf hüzün.